bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kayseri'de doğdu. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesini bitirdi. Üniversitede okurken lise yıllarında tanıştığı Derya Hanım'la evlendi. Gülhan ve Erdem isimli iki çocukları oldu. Selam gazetesinin kapatılmasından sonra Almanya'ya gitti, yüksek lisansını yapmak için birkaç yıl orada kaldıktan sonra Türkiye'ye döndü. Kılıçlar iki bin sekiz yılında İ H H İnsani Yardım Vakfı'nda internet sorumlusu olarak çalışmaya başladı. Filistin ve Mısır'da görev yaptı. Mart iki bin sekizde Selahaddin Sınır Kapısı'nın Gazze'liler tarafından yıkılmasından sonra Mısır yönetiminin inşa edeceği yeni duvarı ilk kez görüntüleyen kişi oldu ve bu nedenle gözaltına alınıp dört saat sorgulandı. İ H H'nın Mayıs iki bin onda İsrail ablukası altındaki Gazze'ye insani yardım göndermek amacıyla düzenlediği Gazze filosuna katıldı. Filoya katılanların doldurduğu iletişim formunda yardım edebileceğiniz alanlarla ilgili kısmı ne iş olsa yaparım diye doldurmuştu en son. İnsanlık uğruna ne iş olsa yapmak üzere yola çıktı. Mavi Marmara gemisinde Cevdet Kılıçlar, İsrailli deniz komandolarının filoya saldırısında şehit edildi. Kılıçlar'ın fotoğraf çekerken alnından vurulduğu tespit edildi. Cevdet Kılıçlar, dört Haziran iki bin onda Beyazıt Camii'ndeki cenaze namazının ardından Edirne Kapı Şehitliği'nde toprağa verildi. Sevgili Cevdet, seni yüceliğine yaraşır bir biçimde ifade edebilmekten acizim. Ama seni tanıyan herkes de şahitlik edecektir ki sen Ebu Zer gibi yaşadın ve resminin karşısında hıçkırıklarla ağladığın Şeyh Ahmet Yasin gibi mazlum bir şekilde şehit oldun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Alptekin Dursunoğlu.
Yani Allah'tan bir tek şey istiyorum diyor. E, o yolda iken sadece diyor eliyle tam burayı gösteriyor. Alnının diyor ortasına bir tek kurşun istiyorum diyor. Allah-u Teala samimi olanlara ve duada ısrarcı olanlara bunu nasip ediyor. E, Cevdet'in şehadeti de e, kaza, bir kaza kurşunuyla işte kendisine ulaşan bir mertebe değil, e, bir ömür harcanmış bir e, çilenin, sıkıntının ve e, fedakarlığın karşısında Allah-u Teala'nın ona nasip ettiği bir güzellik. E,
Kara gözlerinde mahmurca gülüş, gayrı uyanılmaz uykunda mısın? Kanın cemre gibi toprağa düşmüş, şehadet yolunun ufkunda mısın? Şehadet yolunun ufkunda mısın? Çizgilerle dolu ellerin yüzün, otuzunda mısın, kırkında mısın? Bizi yalnız koyup göğe süzüldün, acın dayanılmaz farkında mısın? Acın dayanılmaz farkında mısın?